Madem geldin kuruldun eve, bundan sonra bu odadan çıkmayacaksın. Kızımın gözüne görünmeyeceksin. Daha fazla canını yakma onun. Yoksa ben sana yapacağımı bilirim.
Yakup'la konuştum. Ziya babamla iş yemeğine çıkmışlar. Yemeğe gelmeyecekler. Aysel, kaldırabilirsin servisleri.
Peki Elif Hanım inecek mi yemeğe?
Aa, unuttum ben onu, görüyor musun bak.
O kıza bir daha hanım dediğini duymayacağım Aysel.
Boş verin, boş verin, uyumuştur o.
Belki de yatmamıştır daha. Bütün gün inmedi, yemek de yemedi. İki canlı, yazık. Ben odasına götürürüm yemeği.
O kızla ilgilenen Kerem'in anasını çiğnemiş olur, karşısında beni bulur. Ne hali varsa görsün. Ne bir lokma ekmek, ne bir yudum su var ona bu evde. O bu sofrada oturmayacak. Kaldır o servisi, gözüm görmesin.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum. Otursana.
Elif nerede? Niye inmedi yemeğe?
Aa, o istirahat ediyordur belki diye biz rahatsız etmek istemedik.
Tabii tabii. Eminim öyledir. O kız daha bugün geldi eve. Misafiriniz sayılır. Yakışık aldı mı şimdi bu?
Bravo size. Gerçekten bravo.
Kahraman hoş geldin.
Ne yapıyorsun burada tek başına? Niye inmedin yemeğe?
Dinlendim biraz.
Bizimkiler üstüne geliyorlar değil mi?
Yok öyle bir şey. Gerçekten. İyiyim ben.
İyi. Yeterince dinlenmişsin. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Soru sorma. Hadi hazırlan. Gidince görürsün.
Üstüme bir şey alıp geliyorum.
Gördün değil mi anne? Nasıl da hiçbir şey olmamış gibi taktı koluna Elif'i gezmeye gitti. Yazıklar olsun kahramana.
Kızım boş ver. İki güne kalmaz kahramanın gönlü geçer. O da gidecek yer arar. Merak etme sen. Hadi doğru dürüst yemeğini ye de ilaçlarını al.
Ben iyiyim anne. O ilaçları siz için. Belki sizin aklınız başınıza gelir.
Gülsüm. Meryem Hanım bu kıza evde cehennem azabı yaşatacak görürsün. Oğlunu toprağa verdi, kadın içinden canavar çıktı.
Kerem gitti. Aysel abla. Meryem Hanım ne yapsa yeridir.
Celal'in bize düğün hediyesi. Sen şimdi yengeyi asortik bir yere götürürsün. Orada rahat edemez. Gelin ben size sofra hazırlayayım dedi. Ben de tamam dedim. Geç.
İyi ki varsın Kahraman.
O kadar güzelsin ki. Sana baktığımda bütün dertlerim, sıkıntılarım uçup gidiyor sanki.
Keşke hep böyle kalsak kahraman. Sen, ben.
Toprak. Sen de oğlum da iyisiniz değil mi?
İyiyiz. Çok iyiyiz.
Sabaha kadar uyumadın.
Sen de öyle.
Benim şimdi gitmem lazım. Sen de kahvaltıya in.
Olur inerim.
Bak biliyorum. Seni yalnız bırakmak istemiyorum. Bu huzursuzluğu bitirmem için olayı çözmem lazım. Sen de biraz topla kendini.
İyiyim ben, merak etme beni.